Arkadaşlar. Ee, bugün sizlere, ben Beşiktaşlıyım ama arkadaşlar size Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi şeyini göstereceğim. Ee, kimlerle maç yapacak onlara bakalım. Bu bir saniye, buradan değil. Maç skorlarını da tahmine basacağız. Bakacağım. Maç golüye girdim. Maç golikte ee, girdim. Şimdi maç golikten Galatasaray'ın şeylerine bakacağız. Evet arkadaşlar. Galatasaray'ın şimdi Şampiyonlar Ligi. Bu arada Beşiktaş bir sıfır yeniliyormuş maalesef. Ee, Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Galatasaray'ın. Bu arada yani bu şey günü yenildi. Ee, Galatasaray e, birine yenilmişti de. Galatasaray maalesef şeye yenildi. Ee, Bayern Münih'e yenildi. Hatırlayamadım bu arada, kusura bakmayın. Ee, Bayern Münih'e yenildi. Bayern Münih'e yenildikten sonra da kimlere yenildi? İşte bu kadrolar. Şimdi Galatasaray'ın şimdi e, Bayern Münih maçı oldu ya. Arkadaşlar maç öncelikle şöyle başladı. Zalgiris Galatasaray. Bu maçta e, performanslara bakalım. Galatasaray ve Zalgiris. Şimdi bu takımlara bakalım. on ikinci dakikada kadroya bakalım önce. Kadro nasılmış? Zalgiris'in kadrosu böyle. Böyle Gert Monas falan böyle oyuncular var. Oyuncular ben tanımıyorum ama ad olarak tanımıyorum daha doğrusu. İkinci yarı başladı diyor. Ee, böyle işte kadrosu. Şeyin kadrosu da bir Galatasaray kadrosu ise böyle. Galatasaray'ınkini sayabilirim. Fernando Muslera kalede. Victor Nelsson, Abdülkerim Bardakçı, Angelino, Sasha, Sasha Boley, Sasha Boey, Sergio Oliveira, Berkan Kutlu, Yunus, Yunus Akgün, Nicolo Zaniolo, Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper. Icardi'nin yerini bu tutmuş galiba o zaman. Ee, ondan sonra işte kadro böyle. Şeyi de yedekleri kim? Yedekleri de Batuhan Şen, Leo Dubois, Mitchell, Dries Mertens, Halil Dervişoğlu, Kaan Ayhan, Yusuf Demir, Emin Bayram, Emre Kılınç, o, e, Olimpia Morutan öyle bir şeydi. Efe Akman, Kazımcan Karataş, Okan Buruk.
İşte böyle. Evet arkadaşlar, eksikleri de Lucas Torreira'nın orta saha diz arka çarpa, çapraz bağ sakatlığı sebebiyle oyunda oynamamış. Anlatım. UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turu iki maçında temsilcimiz Galatasaray Zalgiris ile iki iki berabere kaldı. doksan artı altı karşılaşmada son düdük çaldı. doksan artı beş Oliveira'nın sağ kanattan yaptığı ortada Ali'nin kafa vuruşu kaleci Gert Monas'ta kaldı. doksan artı iki kırmızı kart. Gol sevincini formasına çıkartan Kazlauskas ikinci sarıdan kırmızı kart gördü. Zalgiris sahada on kişi kaldı. doksan artı bir gol. Kazlauskas skora denge getirdi. Bopesu'nun sol kanattan arka direğe doğru yaptığı ortada sağ ayağıyla gelişine düzgün bir vuruş yapan Kazlauskas Meşin, Meşin, vur, Meşin yuvarlağı uzak köşeden ağlara gönderdi. iki iki oluyor. Karşıma, karşılaşmanın sonunda altı dakika uzatma oynanacak. Anta'nın ceza, ceza yayından e, sol ayağıyla yaptığı vuruş yandan avuta gitti. So, sağ kanattan bindiren Boya'nın ortası, ortasında Oliveira'nın kafa vuruşu isabetli olmadı, out. Karşılaşmada son dakikalara girilirken oyunun ve topun hakimi temsilcimiz Galatasaray. Galatasaray'da sakın, sakatlık geçiren Angelino oyundan çıktı. Dubois oyuna girdi. Angelino sakatlık geçiriyor. Sağlık ekibi oyun alanında oyun durdu. Galatasaray kısa paslarla topu ayağında tutuyor. Orta alanda Mortana faul yapan Kazlauskas sarı kart gördü. İşte Kazlauskas'ın sarı kart görme nedeni buymuş. Zalgiris'te Buf oyundan çıktı. Kazlauskas oyuna girdi. Gol Halil temsilcimizi öne getirdi. Öne geçirdi. Merte, Mertens'in ceza sahası sağ çaprazı, çaprazından uzak köşeye doğru yaptığı plase vuruşu Gert Monas kurtardı. Kaleciden seken topu altı pastaki Halil ağlara gönderdi. iki bir. Arkadaşlar size bir şöyle bir şey soracağım. Acaba e, Halil Dervişoğlu Galatasaray'dan ayrıldı mı? Ben bayağıdır Galatasaray maçlarını hiç görmüyorum. Neyse. yetmiş yedinci dakikada ceza yayı, ceza yayının birkaç metre gerisinden kullanılan serbest vuruşta Oliveira'nın etkili şutunu kaleci, kaleci Gert Monas kurtardı. Oliveira'ya faul yapan Hinit sarı kart gördü. Gol. Gol. Abdülkerim yetmiş beşinci dakika gol. Abdülkerim skora denge getirdi. Oliveira'nın sol kanattan arka direğe doğru yaptığı ortada Abdülkerim kafa vuruşunda Meşin yuvarlağı ağlara gönderdi. Mertens'in ceza sahası yetmiş dördüncü dakika Mertens'in cezası ceza sahası sağ tarafından içeri çevirdi, topu savunma karşıladı. Yani böyle böyle gidiyor. Gerisine gerek yok.
İstatistik de böyleymiş ha. Tümü toplu oynama Zalgiris yüzde altmış iki, Galatasaray yüzde otuz sekiz. Şey pardon. Zalgiris yüzde otuz sekiz, Galatasaray yüzde altmış iki. Toplam şut Zalgiris on, Galatasaray yirmi bir. E, isabetli şut Galatasaray Zalgiris altı, Galatasaray yedi. İsabetsiz şut Galatasaray dokuz, Zalgiris dört. Engellenen şut B, e, Galatasaray beş, Zalgiris sıfır. Direkte dönen şut Galatasaray bir, Zalgiris sıfır. Korner Galatasaray sekiz, Korn Zalgiris üç. Offside Galatasaray bir, Zalgiris de bir. Offside'da. Taç atışı taç atışı yirmi iki Zalgiris, yirmi bir de e, Galatasaray. on faul, onar faul Galatasaray ve Zalgiris. Sarı kart Zalgiris'te üç kere, Galatasaray'da da bir kere sarı kart var. İkinci sarıdan kırmızı kart bir kere var. Galatasaray'da yok. Kırmızı kart hiçbirinde yok. Öyle yani kalıcı. İkinci, ikinci sarıdan kırmızı kart gören var ama. Şimdi bunları boş verelim. Ee, biri, ikinci, ikinci maça bakalım. İkinci maça bakalım. İkinci maç. İkinci maç gerçekten çok iyiydi. Evet. Ee, C. Bopesu sarı kart görmüş. Dries Mertens bir sıfır. Kerem Aktürkoğlu galiba asist yapmış, asist yapmış. Yani kırk dakika kırk beş dakika ilave süre artı iki. Ee, Yunus Akgün Halil kırk altıncı dakikada Yunus Akgün Halil Dervişoğlu'yla değişmiş. elli altıncı dakikada Oyavusi e, sarı kart görmüş. Ee, elli dokuzuncu dakikada Aviljan Meso mu öyle bir kale, öyle bir şey adam yani oyuncu Mamiç girmiş oyuna. O çıkmış, Mamiç girmiş. Ee, altmış ikinci dakikada dakikada Mertens sarı kart görmüş. altmış dokuzuncu dakikada Michio ile Oliveira değişiklik yapmış. Michio çıkmış, Oliveira girmiş. Ee, yetmiş dördüncü dakikada Karashima çıkmış, Buf girmiş galiba. Ee, yetmiş yedinci dakikada Hini çıkmış. Şey Hini sarı kart görmüş pardon. Ee, Morutan, Morutan gir, Morutan çıkmış galiba. Mertens Mertens girmiş oyuna. Öyle mi acaba? Dur dur. Bunlar yanlış yanlış dediğim yanlış. Oliveira çıkmış, Michio girmiş. Halil Dervişoğlu çıkmış. Yunus Akgün girmiş. Ee, Mamiç, Mamiç çıkmış. Via, Mal, Vialmoson öyle bir oyuncu girmiş. İşte öyle.
Bu arada golü Mertens atmış. Mertens attı golü. Kerem Aktürkoğlu galiba asist. Ve değişiklikler. Değişiklikler. Mertens çıkmış. Mort Mortan girmiş. Ee, Olimpiya Mortan mı öyle bir şeydi. Barış Alper Yılmaz çıkmış. Cedric ba Cedric Bakambu girdi. Cedric Bakambu girmiş. Kerem Aktürkoğlu çıkmış. Kaan Ayhan girmiş. seksen dokuzuncu dakika. yetmiş sekizinci dakikada Mortan Mertens değişikliği. yetmiş dokuzuncu dakikada Barış, Barış Alper'le Bakambu. Ee, seksen dokuz Kaan Ayhan'la Kerem Aktürkoğlu. seksen dokuzda Oberbix Kas Kennis. Yani öyle. İlave süre altı, artı altı. Artı altı yani doksan, doksan artıda. Hocam bu şey pardon arkadaşlar, bu arada bilmeyenler için söylüyorum bunu. Toplam skor üç iki. Haberiniz olsun. Hatta burada yazıyor toplam skor üç iki. Ve kadrosu. Muslera kalede, Nelson, Sacha Boey, Abdülkerim, Angelino, Berkan, Oliveira, Barış Alper, Mertens, Kerem, Halil. İyi bir kadro bence. Bunun kadrolarını, bunların kadrolarını sayamadığım için bu oyuncuların yani böyle gösteriyorum. Sizin bildiğiniz futbolcu varsa ben bilemem yani. Yani izlemişsinizdir muhtemelen. Ve anlatım böyle. Anlatımlar böyle. Anlatımlar böyle bu şekilde. İşte bu şekilde. Bu arada bilmeyenler için söylüyorum bunu, haberiniz olsun. Yani gerisini de o kadar göstermeyelim. İstatistiğine bakalım. Tümü topla toplu oynama yüzde altmış sekiz Galatasaray'ın, Zalgiris'inde yüzde otuz iki. Toplam şut Galatasaray yirmi, e, Zalgiris altı. İsabetli şut dört Galatasaray, e, iki de Zalgiris. İsabetsiz şut dokuz Galatasaray, Zalgiris üç. üç tane vurmuş. Engellenen şut Galatasaray yedi, e, Zalgiris bir. Direkten dönen şut ikisi de e, sıfır, yani sıfır sıfır eşit, sayısız. Gol beklentisi bir nokta on beş Galatasaray, sıfır nokta doksan iki Zalgiris. Rakip ceza sahasında topla buluşma kırk beş Galatasaray, dokuz Zalgiris. Çok az Zalgiris'in bu arada. Galatasaray performansı çok güzel. Helal olsun. Bir Beşiktaşlı olarak. Dok- korner dokuz Galatasaray, e, Zalgiris'te bir.
Offside üç Galatasaray'da, e, Zalgiris'te offside yokmuş. Taç atışı, taç atışı yirmi tane Galatasaray. Taç, taç atışı Zalgiris'te de on bir taç atışı, taç atışı. Dilim dolanıyor da kusura bakmayın. Taç atışı. Ha, tamam. Galatasaray e, on yedi faul yapmış. Zalgiris'te on altı faul yapmış. Sarı kart üç tane. üç tane Zalgiris, iki tane de Galatasaray. İkinci sarıdan kırmızı kart e, sıfır sıfır, hiç kimse de yok. Kırmızı kart da yok. E, karşılaştırma bunları boş ver. Ha, bunlar da şey maçları. Ha pardon. Austria Viyana yaptı önce ilk maçı. Austria Viyena. Bunların ben sonuçlarını göstereyim sadece. Bu arada şeylerini göstermeye gerek yok galiba. Austria, Austria Viyana'da Galatasaray bir bir işte bir bir yaptı. bir bir olmuş. Galatasaray'da Çaskvari diye bir takım dört iki. Sturm Graz, Sturm Graz'a iki sıfır yenildi. O doğru. Zalgiris'te iki iki berabere. Galatasaray en sonunda Zalgiris'i bir sıfır yendi. Ondan sonra o maçlar bitti. Zalgiris'te iki iki zaten onu biliyoruz. Ee, bu şeyden maçları şampiyon şampiyon olduğu maç bu. Şunu Galatasaray Fenerbahçe şampiyon olduğu bu e, Galatasaray'ın. Galatasaray dört üç yenildi. Bunu biliyorum ben. Hustiat'ta mağlubiyeti. Galatasaray Kisvarda'yı iki sıfır yenmiş. Galatasaray dört ikide Kasvarye yani yenmişler. Galatasaray zaten bir sıfırda ee, Zalgiris. Bu arada ee, başka da maç görünmüyor. Ama ben Şampiyonlar Ligi'nde size gösterebilirim böyle Manchester City. Ama maalesef iki sıfır olmuş. Beşiktaş neden yeniliyorsun Beşiktaş? Bu arada Beşiktaş'ın performansı çok kötü gidiyor ya. Bir, yani bizim oyunculara bir bize bir iyi oyuncu gelmesi gerekiyor bence. Size bir şey soracağım arkadaşlar. Ee, Ahmet Nur Çebi ve yönetim istifa etsin mi etmesin mi? Yorumlara bekliyorum. Ee, Liu, Galatasaray Ljubljana'yı üç sıfır yendi. Onu biliyorum. Galatasaray Ljubljana'yı bir sıfır yendi. Galatasaray üç iki Molde'yi yendi. Galatasaray yine iki bir de Molde'yi yendi. Bu Galatasaray e, Ljubljana maçında dört sıfır toplam skor. E, Galatasaray Molde maçında da e, beş üç skor.
Galatasaray Kopenhag maçı iki iki bitmişti. Kırmızı kart Kopenhag. Manchester City Galatasaray, Manchester, Manchester United pardon. Manchester United kırmızı kart yemiş. Galatasaray, Galatasaray maalesef bir Bayern Münih'e yenildi. Başka kimseye yenilmedi. üç bir yenildi bu arada. Ee, on birinci ayın sekizinde de Bayern Münih'te Galatasaray'ın yine maçı varmış. sekizde. İşte pardon on birde gece. Ama hangi kanalda yönetilebilir orasını bilmiyorum yani. Daha açıklanmamıştır muhtemelen. Oralarını bilmiyorum. Galatasaray Manchester United'la e, yine yapacak on birinci ayın yirmi dokuzunda. Acaba yani on birinci ayın yirmi dokuzu hangi güne denk geliyor? Onu bilmiyorum. sekizi kırk beş geçe. Kopenhag'da Galatasaray maçı o, e, on ikinci ayın on ikisinde, yani on iki Aralık. İyi, saat, saat on birde. E, bunlar zaten biliyorsunuzdur. Kisvar'da falan iki sıfır. Bunları zaten göstermiş olabilirim. E, zaten şunu da biliyorsunuzdur. dört üç yenildiler. İşte e, bu kadar. E, diğer videoda inşallah görüşürüz. E, iyi akşamlar. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.